Bitmek bilmeyen ritüellerden biri daha başlamaktadır. Bondi, ritüel sırasında tatlıların üzerine ilaç döker ve ritüel başlar. Tatlıları yemeye başladıkları anda Bondi'nin ağzına verdikleri tatlıları bir peçeteye çıkarır. Mahua ise sarhoş bir hale gelmiş, kendinden geçmiş bir şekilde garip davranışlar sergilemeye başlamıştır. Mahua herkesin önünde rezil olur ve azarı tekrar yer. Şambu onu alıp odalarına götürürken Mahua, "Gelin yatağını yakma sırası bende" diyerek yatağı ateşe vermeye çalışır. Ancak Şambu buna engel olur. Şambu, Savi'ye su getirmek üzere odadan ayrılır ve geri döndüğünde Mahua'yı bulamaz. Mahua balkonun kenarına çıkmıştır ve Şambu onu görünce düşeceğinden çok endişelenir. Koşarak yanına gider ama Mahua yaklaşmaması gerektiğini, aksi takdirde kendini atacağını söyler. Mahua babasının yanına gitmek istediğini belirtir ve dengesini kaybederek balkonda asılı kalır. Şambu büyük bir çabayla onu kurtarır. Mahua Şambu'ya sarılır ve Bondi onları görür. Herkes oraya toplanır ve Canki odasını kapatarak kendini içeri hapseder. Şambu annesine durumu anlatmaya çalışır ama annesi kapıyı açmaz. Mahua kendine gelir, yaptıklarını hatırlar ve büyük bir utanç içinde aile üyelerinden özür diler. Bu sırada Canki cenaze kıyafetleri giymiş olarak gelir ve ölüm orucu tuttuğunu, ya Mahua'nın bu evden gitmesi ya da kendi cenazesinin çıkarılması gerektiğini söyler. Bu sözler karşısında Bundi bıyık altından güler. Evde bir dans yarışması düzenlenir ve kazanan ödül alacaktır. Mahua bu yarışma için oldukça heyecanlıdır. Ancak Şambu ona eşlik etmeyeceğini söyler. Mahua o zaman tek başına dans edeceğini belirtir. Bu sırada Bundi, Şambu ile eş olup dans etme hayalleri kurar. Bunun için merdivenlere yağ döker ve Radi'nin düşüp sakatlanmasını sağlar. Böylelikle Şambu ile eşleşir, Bundi Mahua'nın dans yarışmasında rezil olması için elbisenin iplerini keser. Yarışma başladığında ilk olarak Bundi ve Şambu dans etmeye başlar. Ama bu durum Mahua'nın kıskanmasına neden olur. Bundi, Şambu'ya haddinden fazla yaklaşınca Şambu onu bırakır ve Bundi yere kapaklanır. Sıra Mahua'ya geldiğinde Şambu onun dansından etkilenmeye başlar ve oradan uzaklaşmaya çalışır. Biraz uzaklaştıktan sonra Mahua'nın elbisesinin iplerinin kopmak üzere olduğunu görür ve hızla yanına gidip onunla dans etmeye başlar, aynı zamanda da elbisesinin açılmamasını sağlar. Yarışmanın kazananı Şambu ve Mahua olur ama Canki ödül vermeyeceğini söyler.